Sevgili ikizler, ülkemizde çok büyük sıkıntılar oldu, mutlu yıllar. 2023, 2020, 2021 yılları sizi ekonomik olarak çok fazla sarstı. Psikolojiniz, yapınız tam anlamıyla kriz hakimiyeti yaşadı. Artık bazı döngülerin hayatınızda bu yıl daha benim şansım olmasını istediğim bir yıl diyenler için ülkemizdeki yaşanan deprem olayını unutmayacağız. Dünya savaşa çok hakim noktada. Allah ülkemize, sizlere zeval vermesin. Evet, özellikle sağlık konularımızı tetikleyecek, duygusal ruh evremizi tetikleyecek. Yani Mayıs sonuna kadar böyle gel git, sinirli, agresif, karmaşık, kavgalı bir ruh haliniz olabilir. Yetememe, bunu başaramayacağım, bunu yapamayacağım, bu iş yeri benimle ilgili ne düşünüyor? Böyle böyle kafa böyle coşkulu coşkulu derin duygulara var edecek. Ama şunu unutmayın. Hayatınızda çok iyi bir başlangıçlar için Mart'ın ilk haftası size çok keyifli başlangıçlar. İşinizle alakalı krizleri görerek güzel adımlar atacağınız ve farkında olmayarak yeni çevre, yeni oluşumla birlikte sizin şans kapılarınız Mayıs sonu itibariyle artık tam anlamıyla oluşum evresine girecek. Unutmayın, kendi planladığınız işler, yapmak istediğiniz projelerle ilgili de doğru alanlarda sistemler kuracaksınız. Yurt dışı, şehir dışı bağlantıların altyapısını kurarak kendinize farklı bir dünya yaratacaksınız. Farklı bir yükselen ikizi olacak bu sene. Ben ne istiyorsam ona ait olacağım. Bu parayı istiyorsam bu benim avucuma gelecek. Enerjiniz vesaire şeyleri çok doğru şekilde toparladığınızda ikizlerin bence hazır bir 2024 Mayıs itibariyle renkler, duruş, hayat, gökyüzündeki güneş bile size ayrı bir güzel gelecek. O yüzden güzel şeyleri tutacağız. Kötü geçmişteki anıları yavaş yavaş beynimizden çürüterek o evreye daha güzel gül kokuları koymamız lazım diyorum. Evet, kurumsal alanda çalışanların yurt dışı, Dubai ya da o alanlarda çok büyük süreçte orada kalmanıza sebep olacak süreçlerimiz olacak. Şirketiniz farklı kollarda görevlendirecek ve rahatsız olduğunuz insanlarla çalışmayarak başka bir enerji, başka bir noktaya geçiş sağlayacaksınız. Eğer ki stabil bir noktada ama buranın satılma gibi bir durumu olabilir. Büyük ve ortaklı şirketlerde yol ayrımı olacak, ortak şirketleri olacak. Yabancı firmayla satılmasını istediğiniz şirketiniz ya da bulunduğunuz noktada ciddi anlaşmalar Haziran sonu itibariyle alan, yönetim komple değişmiş olacak. Devlet ya da devletle bağlantılı noktada çalışanlarda özellikle farklı bir şehire yerleşmek, yani özellikle belediyedeyseniz farklı bir şehre gitmek istiyor olabilirsiniz. Farklı Farklı noktaların şehri, ailenizin şehrine gitmek istiyor, doktor olabilirsiniz, hemşire olabilirsiniz. Bu noktalarla ilgili başvurularınızda olumsuz bir durum yok. Sadece acele etmeyin. Çünkü bazen bu kazancınız burada daha riskli. Gideceğiniz noktaya daha adapte olamayabilirsiniz. 2025 bu konu için daha sağlıklı. Bu yıl biraz daha sabit bir evreyi kontrol etmemiz gerekiyor. Özellikle de devlet içerisine girmek isteyenler için başvuru ya da bu tarz sınavlarımız bize başarı ve keyif kazandıracak. Bence siz orada var olacaksınız ve o devlet kapısı ya da istediğiniz akademik kariyer, üniversite olabilir, lise olabilir. Bunlarla ilgili kapılarımız açılacak. İstediğimiz noktada da fırsatları yakalayacaksınız. Ortaklı işler biraz daha çok zorlayıcı. Özellikle Haziran'a kadar parasal evrede çok büyük krizler. Ödemelerde mal sahibiniz boşaltmaya kadar zorlayacak. Haziran başına geldiğimizde bu kaoslar, bu krizler bitmiş olup artık biz daha kazanç anlamında toparlanmaya, geçmiş borçlarımız, hacizlerimizin hepsini yavaş yavaş hayatımızın içerisinden çıkartma sistemi oluşturacağız. Özellikle ortaklı işlerin kazancı daha yoğun olacak. Yeni çevre, yeni oluşum, yarattığımız büyük projelerde gerçekten bu mal satılır, yurt dışı da kurarız, yeri de büyütürüz dediğimiz her noktada kalbinizdeki ses evet yap bunu en iyi şekilde var edeceksin. Doğru kararlar sizi başarıya, doğru kararlar borçlarınızı ödemeye, doğru kararlar sevginizi bulmaya yardımcı olacak. Doğru karar vereceğinizden Allah kalbinize o doğruluğu sunacak. Korkmanıza gerek yok diyorum. Özellikle de ortak ayrımlarında zorlananlar için ortağınız sizden artık ben istemiyorum, burası beni çok fazla yoruyor, kendime farklı bir alan kurmayı teklif edecek. Adaletli şekilde de borcumuzu, harcımızı doğru şekilde yönlendirerek kendi evremizi toparlamamıza da yardımcı olacak. Bence siz gücünüz güç, sadece sağlık anlamında strese dayalı saç dökülmemiz, psikolojik evrelerimiz, telkinlemelerimiz, gerçekten bazen çözemediğimiz noktada psikologlar ve psikiyatristler bu ülkenin eğitimcileri. Lütfen onlara başvurarak sıkıştığınız noktayı doğru şekilde görmeye ihtiyacınız var olduğunu düşünüyorum. Çocuklarınızla alakalı baskıcı yönünüz, kuralcı yönünüz ve onlara disiplin verirken yanlışlar yapıp çocukların algıları ve adapte olmalarını zorluyor olabilirsiniz. Onlarla bir psikolog ya da ilişki terapistine ihtiyacınız olabilir. Onların kariyer hayatına zarar veriyor olabilirsiniz. Çünkü sizin sinir ailenize, eşinize, eşinizin çevresine kırgınlıklarınızı çocuklarınıza baskı kurarak, onların hareketlerine zarar vererek eğitim ve düzen hayatına ve duygusal boşluklarına sebep oluyorsunuz. Onların bu hayatta size ihtiyacı var. Sımsıkı sarılıp onları çok sevdiğinizi ifade. Özellikle liseye girecek evladınızın odaklanma, okçuluk olabilir, spor olabilir, pedagog olabilir, psikologluğunun odaklanma krizini çözmeniz lazım.
Yazlık evinizin tamir ya da tamirat düşüncesi olan sevgili takipçiler, eşiniz bu evi satacak, farklı bir noktadan alacak, şaşırmanızı istemiyorum. Gerçekten kendinize ev almak istiyorsanız bu yılın 9. ayı ve 8. ayın sonu ve 9. ayı başında hayırlı ve uğurlu olsun yeni ev anahtarınız. Uzun süredir hayal ettiğiniz evle aydınlığa kavuşacak. Bir de küçük evi olanlar için satış kararı yani Şubat sonu Mart'ın ortasına kadar satılıp Mayıs'ın başına kadar da istediğiniz ev anahtarınız da hakimiyete girecek diyorum. Sınavlarınız, kariyer anlamındaki sınavlarımıza biraz daha dikkat etmemiz lazım. Bir başarısızlık söz konusu olabilir. Hataya maruz kalabilirsiniz. Buraya daha sıkı sarılmanız gerektiğini uyarıyorum. Bu ara ilişkileriniz çok renkli olacak. Çok tanıştırılma, yeni çevre, yeni oluşumla birlikte aşk arayışları değil, size aşık olup tercih etme haklarınız hakimiyet kuracak. O yüzden kimseyi aramanıza gerek yok. Ayağınıza tıpış tıpış yeni insanlar, yeni çevre, tanıştırmayla alakalı güzel ilişkiler olacak. Hiç korkmayın, sizi gerçekten sevecek bir hayat arkadaşı var. Evlilik konusunda sizin karar vermeniz gerekiyor. Çünkü siz çok detaycı, sorumluluk anlamında evet bu hakimiyeti istiyorsunuz ama güven ve kırılan ailevi sorunlarınızdan kaynaklı cesaretiniz yok. Bunu da artık siz seçileceğiniz için, sizi isteyecekleri için doğru insanı doğru şekilde kabul edebileceğinizi düşünüyorum. Nişanlı çiftlerde bazı sorunlar ya da ailevi hoşlandığınız ya da kuzen ya da akraba evliliklerinde ya da tanıdığınız ahbap evliliklerinde çevredeki insanların kötü sözüne karar vererek hayatınıza alacağınız insanı incitmemeniz gerekiyor. O iyi yürekli ve temiz bir insan. Aile büyüklerimizde kemik, ayak, hafif kazalar kaynaklı kırılmalar ya da ani psikolojik evrelerde yanlış tedaviler yapabilirler kendilerine. Lütfen onları da gözlemlemeyi unutmamanız lazım. Evet, evlenme kararı var. Sizin kararınız olacak. Mutluluk sizin için çok güzel başlangıçlar. Yurt dışı ile ilgili planladığınız başvurular ya da olumsuz gördüğünüz noktalarda gerçekten kapılarınız açılacak. Yeter ki siz nerede yaşamak, nasıl bir hayat kurmak istediğinize karar vermeniz lazım. Ailemize ait bir arsanın müteahhit anlaşması herkese ev verilecek konumda ayarlanacak gözüküyor. Bu eğer uzun süredir müteahhite vererek kentsel dönüşüm evinizle ilgili kaygılarınız varsa bunlarla ilgili doğru anlaşmalı şekilde aydınlığa kavuşacak.
Araç konusunda alayım satayım dediğiniz noktada 2024'ün sonu bu net bir süreç aydınlanması söz konusu olacak. Evde değişiklikler yapmak, evini yenilemek isteyen herkes evindeki tüm eşyayı atıp yepyeni bir eşya düzenine gireceksiniz. Aile büyüklerimizin köy evi ya da yazlıklarıyla alakalı da güzel güzel değişimler, yenilikler söz konusu olabilir. Hiç evi olmayanlar için sürpriz bir dost ya da aile büyüklerinin desteğiyle ev anahtarı almaya hakim kılınacak gözüküyor. Sevgili ev hanımları, eşinizin stresi, gerginliği, artık onları takmıyoruz. Çünkü siz de eşinize karşı davranışlarınızda çok sert ifadeleriniz var. Bunları yumuşatacağız. Çevrenin ya da kimin ne dediği değil. Siz bu evliliği uzun süredir götürüyorsunuz. Götürmeye de devam edeceksiniz. Evet, sağlık olarak özellikle göz ameliyatları, katarak problemi, baş ağrılarımız ve diş komple tedavilerimiz söz konusu olacak. Bir de varizlerle alakalı kaçırdığınız ya da devamlı ihmal ettiğiniz konular bize uyarı veriyor. İhmal etmeyin. Çocuk düşünenler için her an 2024 her an çocuk müjdesi, her an evlat sevinci var olacak gözüküyor. Kardeş, kuzen küskünlüklerini bu yıl aydınlık şekilde feraha erdireceksiniz. Ama anneniz kendi sülalesini asla affetmiyor, hakkını helal etmiyor ama onunla barışmak ve helallik almak isteyenlere de belki annenizi ikna ederek çözmenizi tavsiye ediyorum. Mutlu bir sene, keyifli bir sene olsun. Kazalar yoğun bu sene. Herkes dikkat etsin. Hoşça kalın.